Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyiciler tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızın kamera arkası görüntülerini sizler için özel olarak sunmaktayım değerli izleyicilerim. Güzel karelerimizi beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.